Öyle onları.
İlk önce havucu koyuyoruz. Sonra brokoli. Sonra yine havuç.
Hı hı.
Sonra karnabahar. Karnabahar. Yine karnabahar. Sonra havuç. Sonra karnabahar. Sonra karnabahar. Sonra yine karnabahar. Karnabaharları koyduktan sonra havuçları koyacağız. Hepsini koyalım.
Biraz yere.
Biraz koyalım.
Şöyle vur şey şişeyi biraz içine dök.
Ha,
Sonra havuç. Sonra hepsini koyalım.
kaç tane de limon lazım.
Sığmadı. Tamam, koyuyoruz. Şimdi bunu kenara iki tane dilim limon koyuyorum. Şimdi bir kaşık sirke. Tamam. Bunu içine ekliyorum. Şimdi tuzla e, suyu karıştır.
Karıştır birazcık onu.
Ama gitmiyorlar. Ve bu kadar. Şimdi kapağını da kapatalım. Ve bitti.
Arkadaşlar ben Melike Başbağ. Bugün sizlerle biber turşusu yapıyoruz. En ilk önce biberlerimizi koyuyoruz. Şimdi sarımsağımızı koyuyoruz. Ve yine biberimizi koyuyoruz.